Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden on bir Aralık iki bin yirmi bir ve bugün benim doğum günüm. Ben de sizinle doğum günümde yapacağım şeyleri vloglamak istedim. Ay bir saate tiyatroda olmam gerekiyor. Normalde bizim tiyatro dersimiz birden beşe kadar ama bugün akşam gösteri olduğundan dolayı e, onun işte sahne dekoru vesaire bir şeylere ayarlanacakmış. Tiyatrodan sonra da hemen eve geleceğiz ablamla. Zaten saat üç buçuk olur herhalde. Saat böyle beş gibi altı gibi de çıkacağız ve konsere gideceğiz. Bugünkü planımız bu şekilde. Anne yemeği sen mi hazırlarsın?
Ben tabii ki.
Anam, e, anam bana güzel bir kahvaltı hazırlasın. Ben de saçımı yapayım o zaman. Şimdi o zaman gidiyorum ve hemen saçımı yapıp hop saçlarımı yaptım. O da saat on on bir, çok bile erken bitirdim. Arkadaşlar şimdi ben çıkıyorum.
Geliyoruz.
Evet. E, bir şey söyleyin.
Başlattın mı?
Evet. Başlat.
İyi ki doğdun.
Doğum günü mesajı. İyi ki varsın.
Evet. Evet, iyi ki tanışmışız ama iyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki.
Bu arada kaç senedir tanışıyoruz onu da bir söyleyin. <laughs> Allah.
Kaç oldu? Dur bakayım. Üçüncü sınıftaydım. sekiz sene olmuş.
Evet, saat geldi. Arkadaşlar <laughs> tiyatrodan çıkıyoruz. Bir dakika, bir olay anlatacağım. Ay ne oluyor, ne yapıyorum? Ay mükemmel şarkı çıktı bu. Gidiyoruz işte. <laughs> Ne ya şey YouTuber gibi. Ee, şimdi sizi bir yere koyayım. Makyajıma başlayacağız. Ben bir gloss yaptım, onu sürerim. Böyle ya, makyajım oldu bence. Dur ceketimi giyinip size full kombin göstereyim mi? Geliyorum. Evet arkadaşlar, fit check yapıyoruz. Üstümdekileri size göstereceğim. Öncelikle makyajıma bakın. Çıkalım yavaş yavaş artık. Artık hello!
Var, çeksen adam gibi.
Ay baba, normal kamera durmuyor burada. Bir de benim telefon kamerası çok kötü. Bir geleyim de düzelt onu.
Temizlenmesi lazım.
Temizle işte. Hem de bu sayede camı da yaptırmış olurum. Çünkü onu açarken cam da kırılacağı için mantıken. Oğlum kırık daha nereye kırılacak?
Nereye?
<laughs> Nereye?
Nereye?
Görüşürüz. Bye.
İyi eğlenceler kızlar.
Hello. Bye. Hayır arkadaşlar. <gasps> Çok tatlıyız. Dur. Wallpaper şey yapacağım. Ekran, ekran. Ee, anladım. Çok Bir de beni çek, bir de beni böyle çek. Evet, çok güzel burası. Önce bir <laughs> bir tatlı yeseydik, tatlı konuşurduk. Neyse arkadaşlar, kapıyorum. Biz bir yolumuzu bulalım. Her zaman yolumuzdayız biliyorsunuz ama şu an kaybolduk biraz. <laughs> Bakalım. Bir bak. Bir denemekten zarar gelmez diye düşünüyorum. Aşırı güzel şeyler var. Neyse burada burada aynen. Hadi bay bay. Sen neden bu kadar yiyeceği takıldın?
Çünkü açım şu an.
Bu arada maskelerimizi değiştirdiler. O yüzden üzgünüm. Şu kız ne yaptırıyor bize ya? Neyse kapatıyorum da konsere şarjım kalsın. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kız ne yaptığını hiç bilmiyorum. Hadi ablacığım, güveniyoruz sana. Başarabilirsin. Hadi bay bay. Evet, geliyor gönlümün efendisi.
Hello.
Ay yiyelim. Yiyelim, yemek yiyelim artık. Artık. Cheers canlarım. Şuraya bakın.
Üstüne döktü.
Makyajı abartmışım. Evet, canlı yayında bekler gibi beklemek. Mükemmel. Arkadaşlar hiçbir şey çekemeyeceğim. Bellek alanım doluyor. Silmem gereken görüntüler var. O yüzden bunu böyle çekeyim size. O zaman konserde görüşeceğiz artık. Yeter. Tamam. Hadi bye. Olayı anlatmak ister misin? <laughs> Ee, Tuğba'yı görüyor bu arkadaş.
Bir dakika. Ben şimdi su almaya gittim. Melik, Melike, Melike bana dedi ki sen git al dedi.
Hızlı anlat. Alanımız yok.
Ben de gittim suyu aldım ve Tuğba'yı gördüm.
Keşke ben ama ben göremezdim Tuğba'yı. İyi ki sen almışsın.
Melike.
Melike doğum günün kutlu olsun. Çok öpüyorum seni.
Çok teşekkür ederim.
Evet, artık favori YouTuber'ım.
Belki
Seni de gel öpeyim.
yani.
Oh aferin. Aferin, tam öğrettiğim gibi.
Arkadaşlar, Neo Gazino Turu kapanış konserine hoş geldiniz.
Adam o kadar
Sempatik ki. Sen mi?
Hiç başkasıyla. Kendime düşüyorum gölge. Tek kurtuluş yolu bir batına. Bizi düşünmeyen insanlardan. Eğer bir gün geri dönmek istersen çok uzak. Ama ben Arkadaşlar bunu hep beraber söyleyelim ha. Bize
Sarıp sarıp
Melodrama. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Abi bütün enerji Dediler ki yeter adam. Ya.
Ee, bugün güzel bir gündü. Doğum günümdü. Benim. Evet. Babam da gelmiş, gidiyoruz artık. Bu arada neden bu kadar kasıntı konuştum bilmiyorum. Gerçekten çok yoruldum ve o kadar çığlık attım ki. Sizi çok seviyorum. Neyse. Sizi seviyorum artık. Çok boş konuştum. Bay bay.